Evet, günaydın arkadaşlar, günaydın herkese. Aracımızı yükledik. Kuzey Marmara'dan yola çıktık. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan Osman Gazi Köprüsü'ne doğru iniyoruz şu anda Dilovası Organize'den. Bursa istikametine gidiyoruz. Hadi bugün gelin, bugün de size takip mesafesi, durma mesafesi, fren mesafesi, bunlarla ilgili bir video çekeyim istedim. Çünkü genelde yaşanan kazaların ikinci ana sebeplerinden bir tanesi takip mesafesinin korunmaması. Bununla ilgili sürücü arkadaşların atladığı konular var, bilmediği konular var. Ben kendimce size biraz anlatayım, yardımcı olayım. Şimdi öncelikle genelde görüyorsunuz yollarda arkadan çarpmalar gerçekleşiyor ya da arkadan çarpmaya bağlı e, zincirleme kazalar, peşi peşine arkadan çarpmalar gerçekleşiyor. Bunların e, genellikle ana sebebi yeterli takip mesafesinin bırakılmaması. E, takip mesafesi maalesef Türkiye'de e, çok özen göstermiyoruz. Bunu bütün sürücüler yapıyor ama çok önemli bir konu. Tabii takip mesafesine uyduğumuzda bazen de e, yoğun trafiklerde e, kaynakçı arkadaşlar var, geliyor hemen önünüze giriyor. Bir araba boyu yer bıraksanız hemen gelip önünüze dalmaya çalışıyor. Bu yüzden de sürücüler takip mesafesini bırakamıyor. Bırakmamak zorunda kalıyor ama işte yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi. Şimdi takip mesafesinde e, dikkate alacağımız öyle çok farklılıklar var ki e, şimdi durma mesafesi ayrı, takip mesafesi ayrı, bir de reaksiyon mesafesi var arkadaşlar. Yani öndeki aracı, öndeki aracın önünüzde seyrediyorsunuz. Önünüzdeki araç frene bastığında, onun frene bastığını algıladığınızda sizin ayağınızı gaz pedalından kaldırıp fren pedalına götürmenizden geçen süre bilimsel olarak bu e, açıklanmış sıfır nokta iki saniye ortalama olarak. doksan kilometre süratle yol alıyorsanız sıfır nokta iki saniyede yirmi yedi ile otuz metre arasında yol kat ediyorsunuz. Yani siz öndeki aracın fren lambasının yandığını gördüğünüzde ayağınızı gazdan çekip fren pedalına götürmenizde geçen sizin e, süre sıfır nokta iki saniye. Bu esnada da sizin aldığınız yol o öndeki araca doğru yirmi yedi ile otuz metre arasında daha yaklaşıyorsunuz. Daha frene basmadan. İşte burada e, özellikle bazı e, arkadaşlar bunu atlıyor. Yani takip mesafesi yeterli olmadığı zaman sizin reaksiyon mesafeniz de buna eklendiğinde bayağı bir zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Zaten durma mesafesi de şöyle oluyor. Fren mesafesiyle beraber reaksiyon mesafesinin toplanması. Nedir fren mesafesi? Siz frene bastığınızda aracınızın duracağı mesafe.
Frene bastığınızda aracın duracağınız mesafe diyelim ki yirmi saniye, e, reaksiyon mesafesi de sıfır nokta iki saniye veya şöyle söyleyelim, fren mesafeniz yüz metre, otuz metrede yol aldınız yüz otuz metre. Eğer siz yüz otuz metreden öndeki araca yakınsanız maalesef duramıyorsunuz, kaza yapıyorsunuz. Aynı şekilde arkanızdan gelenler de e, size çarpabiliyor. Zincirleme bir reaksiyon oluşabiliyor. Yani zincirleme kaza meydana gelebiliyor. Şimdi e, basit bir kuralla bize öğretenler, yani bana mesela bana mesleğe başladığımda şöyle derlerdi. E, belki diğer videolarımda da duydunuz bunu. Önündeki bir birinci araca değil, yani önünde giden araca değil, önündeki üçüncü araca bak. O ayağını frene koydun da sen ayağını frenden, şu gazdan çek, frene basmaya hazır ol derlerdi. Bir de takip mesafesini en güzel nasıl ayarlayabilirsiniz? Ee, bunun şey terimi, yani lügattaki genelde e, anlattıkları seksen sekiz seksen dokuz kuralı vardır. Klasik, bunu belki daha önce duymuşsunuzdur. Önünüzdeki araç bir ev, ağaç ya da direkt onun yanından geçtiğinde onu referans alın. İçinizden seksen sekiz seksen dokuz diye sayın. seksen dokuz dediğinizde, yani o iki saniyeyi saydığınızda siz oraya ulaşıyorsanız takip mesafeniz güvenli. Yok seksen sekiz seksen dokuz demeden önce ulaşıyorsanız hızınız da yüksek, takip mesafeniz de düşük, risktesiniz demektir. Bunun yanında takip mesafesi ne kadar olmalı? Ee, şöyle kabaca şöyle diyorlar, hızınızın yarısı kadar. Yani atıyorum doksan kilometre hızla gidiyorsunuz. Öndeki araca takip mesafeniz kırk beş kilometre olmalı. Şey kırk beş metre olmalı. yüz yirmi ile gidiyorsunuz, altmış metre olmalı. Tabii bu takip mesafesi, bu standart bir otomobil için konuşuyoruz. Ee, otomobiliniz için de olsa şunu da belirteyim. Takip mesafesinin, fren mesafesinin ve durma mesafesinin değiştiği şartlar var. Bunlar o kadar çok çeşitli ki. Şimdi hava sıcaklığından tutun, hava sıcaklığının etkisi var, asfalt sıcaklığı ve lastik sıcaklığının etkisi var. Lastikler soğukken yol tutmaz. Bununla beraber fren mesafeniz uzar. Asfaltın sıcaklığı, yağış durumu, rüzgarın yönü, rüzgarın hızı, araçtaki yükünüz, lastiklerinizin eskiliği veya yeniliği, bunların hepsi fren mesafesi, sizin yorgunluğunuz, dinlenmiş olmanız, reaksiyon süreniz, bunların hepsi durmaya etkileyen, etkileyen faktörler. Fren mesafesini etkileyen faktörler. Ne dedik? Hızımızın yarısı kadar fren mesafemiz olması lazım. Ee, takip mesafemiz olması lazım, pardon. Peki takip mesafesini değiştireceğimiz zaman e, yani daha fazla referans alabileceğimiz haller nedir? Atıyorum e, aracınızda bagaj yüklüdür, beş kişi vardır, ağırlık yüklüdür. Bu sefer takip mesafenizi biraz arttırmanız gerekir. Çünkü normal yükle aşırı yükte, yani fazla yükte aracın fren performansı aynı olmaz. Bununla beraber takip mesafesi de aynı olmaz.
Biz daha çok ağır vasıtalarda buna dikkat ederiz. Yükümüz ağırlaştıkça bizim durma mesafemiz ağırlaşır. Şimdi ben kendi aracım e, otomatik rotardarlı Scania. Ben şimdi bununla yirmi tonla atıyorum iki yüz elli metrede durduğum yeri on tonla iki yüz on metrede durabilirim. yirmi beş tonla üç yüz metrede durabilirim. İşte buna göre taşıdığınız yüke, hatta yükün sıvı olması, yükün çeşitliliğine göre de e, durma mesafesi, fren mesafesinde değişiklikler olabiliyor. Buna göre takip mesafemizi ayarlıyoruz. E, şuna çok dikkat edin. Yağışlı havada, kaygan zeminde, karlı buzlu havada takip mesafenizi iki katına, hatta buz ve kar varsa takip mesafenizi normalin üç katına çıkartın arkadaşlar. Ya e, basit bir kuralla şunu da söyleyeyim size. E, şunu referans alın. E, ne kadar takip mesafeniz fazla olup siz ne kadar erken ağırlaşırsanız sizin arkanızdan gelen de o kadar erken ağırlaşır. Böylelikle hem ön taraftan hem arka taraftan garantide olursunuz. Ama ne kadar takip mesafeniz azsa sizin fren yapmanız da o kadar sert olur. Arkanızdan gelen aracın da fren yapması o kadar sert olur. Yani hem onun da zamanı daralır, mesafesi daralır. Sizin de zamanınız, mesafeniz daralır. Bir de şimdi e, artık iyice gözle görülür, göze batan bir şey daha var. Araçlar arasındaki teknik farklılık. Şimdi yirmi yaşındaki bir aracın e, o zamanki şartlarla, o zamanki teknolojiyle üretilmiş fren performansı bugün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında üretilmiş bir aracın fren performansıyla bir değil. Şimdi atıyorum e, aracın markasına takılmayın. Renault on iki diyelim, Toros, kampana fren, arkalar kampana, önler disk. Şimdi bu arabanın durma mesafesiyle iki bin, ha, yanımdan geçiyor mesela iki bin on iki model Toyota Corolla diyelim. Şimdi bunun durma mesafesi aynı değildir. Onun yanında şimdi bakın soldan bir tane daha geliyor. Bu da üst sınıf bir araç. Range Rover. Şimdi bunun durma mesafesi aynı mı? İşte bu tip farklılıkları da göz önünde bulundurup mesela önünüzde işte dediğim gibi böyle yeni bir araba gidiyorsa ki onun fren performansı sizin aracınızın fren performansının neredeyse iki katıdır. Ee, o araca biraz daha mesafeli yaklaşmaya bakın. Veya arkanızda aynaya baktınız, e, sizin aracınız diyelim iki bin yirmi iki bin yirmi iki model aracınız var. Arkada da yirmi yaşında işte temin dedim ya Renault on iki Toros var ya da ne diyeyim Şahin var. E siz fren yaptığınızda, bastığınızda çatır çatır durursunuz. O arkadaki de gelir size bir güzel yapıştırır. Neden? E çünkü araçların arasında teknik farklılık var. Biz de mesela kamyonlarda ona dikkat ediyoruz. Şimdi e, benim altımdaki araç iki bin yirmi bir model otomatik rotardarlı, e, üst seviye dört dingilli Hem motor freni var, hem egzoz freni var, hem otomatik rotardar var. Frene bastım mı zımba gibi çakılıp kalıyorum. Ama benim peşimde atıyorum yirmi beş yirmi Intercor kargo var diyelim, doksan dört model. Adam nasıl duracak benim peşimde? Duramıyor. Ne yapıyorum? Ona göre arkamda da mesafe bırakmaya çalışıyorum. Arkama almıyorum. Ee, onun ön, arka, önünden çekiliyorum. Yani ya da onun önünde sert fren yapmamaya çalışıyorum. Daha erken ağırlaşıyorum. Gel ki gel, trafik sıkıştığında gelip bana vurmasın. İşte takip mesafesinin ve durma mesafesinin, e, fren mesafesinin önemleri benim e, size anlatacağım bu kadar. Şu anda gişelere de geldik. Paramızı da ödeyelim. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar, özellikle sıkışık hızlı yollarda, yani şehir içi trafiklerde, mesela İstanbul E beşte bu zincirleme kazalar çok olur. Ee, e, trafiğin yoğun olduğu yerlerde takip mesafenizi e, güvenli tutup fren mesafenizi, reaksiyon mesafenizi ona göre ayarlayıp hesap ederseniz e, inşallah sıkıntı yaşamadan yolculuklarınızı yaparsınız. Şimdilik bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videomu e, beğendiyseniz beğen butonuna, e, ileride paylaşacağım içerikler için de takip etmek isterseniz takip butonuna basabilirsiniz. Hepinize hayırlı, kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Görüşmek üzere. Biz Bayro ile beraber Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Görüşürüz bir başka videoda inşallah.